Evlenirken arabanın arkasına eşsizdi, eşim oldu. Yazanların podcast'i Kellerin Savaşı'ndan herkese merhaba.
Merhabalar.
Podfresh kanatları altında Power App'ten, Dergilik'ten, Spotify'dan, Megafon'dan, YouTube'dan. Başka var mı? Dailymotion'a koyuyor muyuz?
Yok, Dailymotion'a koymuyoruz.
Dailymotion'da yok. Bir oradan da bizden mahrum kalsınlar.
Vimeo'da yok. Birkaç yerde yok.
Vimeo'da yok, TikTok'ta yokuz.
<laughs> TikTok'ta yokuz.
Ama bazen <laughs>
<laughs> Aslında olsak mı ya? Ah, olsak mı ya?
<laughs> insanın vallahi bir şeytan dürtüyor.
Olası geliyor. İnsanın olası geliyor.
Bütün mecralardan dinlenebilen mükemmel podcast Kellerin Savaşı bu hafta kafamıza göre yaptığımız için hiçbir soru almadı. Geçen haftalarda konuştuğumuz bir bölüm vardı.
Evet.
Sorumuz vardı. Bir Keanu Reeves düzleminde bazı şeyleri tartışacağımız. Sen sor istersen sorumuzu Halim.
Keanu Doing Things kapsamında <laughs> yaptığımız,
<laughs> Evet. Keanu Reeves hayranlığımızı doya doya konuşacağımız.
yaşayacağımız ama çok hayranız ya. Öyle böyle değil ya. Bayağı hayranız yani kendisine.
Çok. Çok.
Bu hafta şeyi konuşacağız. Hangi Keanu Reeves? Matrix'teki Keanu Reeves mi? John Wick'teki Keanu Reeves mi?
Evet.
Bir yandan da Keanu Reeves öyle kapsayıcı olduğu için, böyle Keanu Reeves parantezinde olduğu için hani John Wick dediğin zaman zaten benim aklıma Keanu Reeves geliyor.
Hı hı.
Matrix deyince de benim aklıma zaten Keanu Reeves geliyor.
Hı hı.
Hani biraz şeye dönebilir mevzu. John Wick mi Matrix miye de dönebilir.
Matrix mi?
Çünkü ikisi de Keanu Reeves.
Ya şöyle, Keanu Meltem demek biliyorsun.
Sebep?
Keanu'nun anlamı o. Keanu.
Öyle mi? Ciddi mi?
Evet, Meltem demek.
<laughs> Ben de Meltem demek deyince pardon.
Evet.
Çok özür dilerim. Ben tamamen şahsi aldım.
Karım mı sandın benim?
<laughs> Lan dedim ne oluyor?
Keanu benim karım mı?
<laughs> Ne oluyor dedim lan.
Hayır canım. Çok isterim Keanu Reeves'in karısı olmak.
<laughs>
Ama <laughs> öyle bir şey değil.
Ben de Onur, ben de.
Ben hayır.
Hatta seni kuma bile kabul ederim. O derece yani.
Vallahi ya oğlum, vallahi alsın bizi. <laughs> Kurtarsın bu lanet hayattan. Keanu Reeves, Kenny Meltem demek. Zannedersem Hawaii dilinde.
Vay. Çok güzelmiş.
Keanu
Oğlum zaten Muharrem diye olmaz.
nasıl?
Valla ki onun da şeyi de artikülasyonu da bir değişik.
Keanu Reeves.
Keanu diye diyorum ben, söylüyorum ama Keanu'dur herhalde.
Keanu Reeves.
Keanu Reeves.
Nasıl peki? Şöyle söyleyeyim, adam tarihteki birçok mükemmel yayın, birçok mükemmel filmde başrol oynamış bir adam. Mesela Johnny Mnemonic vardı, biliyor musun?
Evet.
Mnemonic.
Ha ha.
Orada başrol oynamıştı. <laughs> Kafasına 302 GB bilgi alan bir adam yani.
<laughs> Evet.
Şu an <laughs> bildin mi? Hatırladın mı onu? Küçük hard disk, küçük flash, harici flash disk.
Hatırladım hatırladım. Şimdi söyleyince.
Şöyle söyleyeyim, markaların dağıttığı promosyon flash diskler var ya, onlar kadar gigabyte.
Bildin mi? Bildin mi?
Bildim bildim.
Çalışmaz ya o gigabyte. Full virüstür böyle.
Bildim bildim.
Rezil virüstür böyle.
Tabii canım, onu hayatta çalıştıramazsın.
Takarsın daha tabii tabii. Bozmayan <laughs> bilgisayar kalmadı. Onlara şey yapan bir arkadaşın filminde oynadı. Ondan sonra mesela türünün ilk örneği bu kötü adamlı ama kötü adamsız gibi olan belli bir konsepte bağlı olan macera filmleri de oynadı.
Hı hı.
Hangisiydi o? Speed, Hız Tuzağı, Sandra Bullock.
Speed. Aa, Sandra Bullock da var orada. Orada double double yapıyor yani.
Ha, Sandra Bullock'un da Sandra Bullock olduğu yılı.
Yani Sandra Bullock'un yani artık böyle bizi kendimizden geçirdiği zamanlar.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Biraz da magazin. O Speed döneminde Keanu Reeves Sandra Bullock'tan hoşlanıyormuş.
Hı hı. Öyle miymiş?
Sandra Bullock da Keanu Reeves'ten hoşlanıyormuş.
<laughs> Ama ne ilginç bir tesadüf. İkisiyle de çok ortak yönüm var. Ben de aynı dönemde hem Sandra Bullock'tan hem Keanu Reeves'ten hoşlanıyordum.
Hem Keanu Reeves'ten hoşlanıyordu. Ama şöyle hiç açılmamışlar birbirlerine.
Ben de. Bak yine ortak yönümüz.
Ondan sonra <laughs> ama yıllar sonra, yıllar sonra bir yayında demişler ben orada Keanu Reeves'e bir şeyler hissediyordum.
Yine ortak yönümüz. Ben de hiç açılamadım ikisine de.
Keanu Reeves de demiş de bana ben de ona bir şeyler hissediyordum. Ama ikisi de artık evli barklı bilmem neli falan insanlar olduğu için olmamış o ilişki.
Evet, evliyken sevgilisini ihmal eden şerefsizdir diyelim. Bu arada onu da hatırlatalım.
Kesinlikle.
Yani
Evet, evet, evet. Ben geçen gün bir tane tweet okudum.
<laughs> ne o?
Onda çok korkunç güldüm. Adam şey yapıyor. Eski sevgilim benden ayrıldıktan 2 ay sonra başka birini bulmuş. Onunla storyler atıyor, paylaşımlar yapıyor. O kadar sinirlendim ki karım yanımda olmasa ağlayacaktım.
<laughs>
<laughs>
Gördüm gördüm. Gördüm onu.
Mükemmel tweet. Harika tweet.
Şahane şahane müthiş müthiş.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Keanu Reeves konusunda böyle bir kafa karışıklığımız var. Yani çok hoşlanıyoruz, çok seviyoruz kendisini.
Hı hı.
İşte ne bileyim Şeytanın Avukatı'nda bir defa yine iki çok hoş, hatta üç çok hoşlandığım insan vardı orada.
Evet.
Hem Keanu Reeves var, hem efendime söyleyeyim şey var, Charlize Theron var.
Hı hı. Evet. Al Pacino.
Hem de Al Pacino var.
Charlize Theron muydu o?
Charlize Theron'du. Charlize Theron değil miydi?
Emin misin? Charlize Theron muydu o? Son böyle açaydım kollarımı diye.
Abi işte Keanu Reeves'in karısını oynayan Charlize Theron'du.
Böyle ha şey kimdi?
Kim?
Kızıl saçlı. Ya vardı ya memeli. Şimdi konuşturuyorsun beni.
Aa, Connie Nielsen.
Bildin?
Connie Nielsen abi.
Kim?
Connie Nielsen.
Ha o mesela.
Aa, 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 aa.
Of o çok. Değil mi? Allah bağışlasın.
Tabii yani. Allah bağışlasın.
Yani vallahi bağışlasın vallahi billahi.
Allah şeytana bağışlasın.
Yani şöyle söyleyeyim orada insanın itikatı bir sarsılır.
Sarsılır.
Yani nefsimiz orada bir sarsılır yani.
Sarsılır abi. Yani orada insanın nefsi dingil demeyen bizden değildir, ben öyle söyleyeyim.
Dingildak aynen öyle yani.
<laughs> Dingilder, dingilder. Peki ne diyorsun? Hangi Keanu Reeves?
Orada ne yapıyordu Keanu Reeves o kadına nasıl şey yapıyordu? Tövbe estağfurullah mı çekiyordu?
Üç kulhu bir elham okudum.
Nasıl oradan
Tamam mı? Okunmuş suyu vardı.
bir şekilde kurtarıyordu kendini.
Kurtardı kurtardı. Okunmuş suyu vardı. Okunmuş pirinci mirinci vardı. Onları yuttu. Bir şekilde üç kulhu bir elhamla kurtardı.
Hı hı.
İhlas okudu abi. Babaannemin lafı vardı. Ne şeytanı gör ne ihlası oku. <laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. İhlas deyince benim aklıma ani su ısıtıcı geliyor bu. Hani benim <laughs> itikadımdan. Kaynaklı bir şeyse çok özür diliyorum ya. Başka bir şey gelmiyor benim aklıma.
Dur başımızı yakma dur.
Neyse tamam hadi.
Şeye dön.
Tamam şey yap. Ben John Wick. Bence John Wick, Keanu Reeves.
Ya bence de ben senin John Wick diyeceğine emindim zaten. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak 8672.
Hı?
bölümümüz galiba bu.
Aynen öyle bayağı bir bölüm oldu.
İlk defa şey düşündüm yani. Onur burada neyi seçerse haklı diye düşündüm yani.
Değil mi? Ben de aynı fikirdeyim abi.
Allah. Valla.
Ama mesela Keanu Reeves olduktan sonraki en başarılı yapıtıdır John Wick ya.
Ya
John Wick. Üzerine günlerce, aylarca Mikrofonika'da konuşmuştuk Ege Kayacan'la.
hı hı hı.
John Wick ya.
Abi tamam John Wick muhteşem. Hakikaten muhteşem.
Hı hı.
Dördüncü filmi de büyük bir merakla bekliyorum.
Hı hı.
Yani ekrandan perdeden çıkıp beni de dövse istiyorum yani.
Aynen. 5, 6 Allah'ım ya.
O derece bekliyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Diyorum ki yani perdeden çıksın benim de şöyle ağzıma ağzıma biraz vursun belki biraz rahatlarım falan diye bir.
Kafama sıksın ya. Sık kafama. Arda Turan gibiyim oğlum. Sık kafama diyorum ya. Hani <laughs> öyle <laughs> bir John Wick aşkım var ya.
Dur. Neydi? Continental Hotel miydi?
Continental.
<laughs> Continental Otel'de beni sıkıştırsın.
Evet, Continental.
Continental Otel'de dövsün.
Hı hı.
Vallahi şikayetçi olmam. Bu beni burada dövdü diye.
Hiç sıfır.
Hiç derim yani dövdü canı sağ olsun derim.
Vallahi sıfır.
Hatta yediğini içtiğini bana yazın dedim. Yani şeyden mini bardan bir şey aldıysa onu da bana yazın derim. O derece seviyorum John Wick'i. Ama abi Neo başka bir şey.
Mükemmel film.
Neo'nun da dördüncüsü geliyor. Matrix 4'te geliyor.
Evet.
Biz bunu zaten
Orada sanki bir mix oldu değil mi? Böyle dünyalar. Orada bir John Wick Matrix 4'e
abi ben fragmanı izlerken John Wick'in fragmanı mı, Matrix'in fragmanı mı çok çözemedim.
ha?
İkisini herhalde şeyden kurtarmak için, maliyetten kurtarmak için ortak fragman yapmışlar gibi geldi bana.
İnan aynı ya. Çünkü John Wick yani.
Evet.
Hani orada da John Wick.
Orada da John Wick. Tipi mipi de John Wick.
Şey de aynı. Am I crazy? Falan bir de böyle son dönemlerde şeyi de değişti.
Niye?
Keanu Reeves'in tonlamaları.
Abi adam işte şey oldu artık. Yani Keanu Reeves ne oldu biliyor musun? John Wick diyecektim. Keanu Reeves şu anda bence yaşayan iki büyük oyuncu var benim nazarımda.
Ne? Hı hı. Kim abi?
Al Pacino, Robert De Niro.
Hı hı.
Şimdi Keanu Reeves yavaş yavaş o işte Al Pacino ve Robert De Niro klasmanına doğru gidiyor.
Hı hı.
Onların da o olgunluk dönemlerine girerken tonlamaları, şunları bunları hep değişmiş filmlerden görüyorsun.
Hı hı.
O yüzden bana öyle geliyor ki Keanu Reeves de o klasmana doğru yükseldiği için onda da böyle değişiklikler oluyor gibi geldi bana.
Hmm. Doğru aslına bakarsan gençlik dönemlerinde böyle kendi oyunculuk stillerinden ziyade normal oynuyorlar. Yani o karakter neyse onu oynuyor ama ilerleyen dönemlerde kendi oyunculuk stillerini yansıtıyorlar her role.
Evet. Tabii kesinlikle misal ya insanlar misal şeyde sıkıldı, sıkılanlar oldu Irishman'de.
Yani her rolün içerisinde bir şey.
Robert De Niro'nun son filmi.
Hı hı.
Ya ben misal Robert De Niro'yu izlerken o filmde bir hayli uzun 3 saati geçiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Hı hı.
Ya film 12 dakika falan sürdü benim için.
Evet.
Dedim ki bu film 12 dakika sürdü yani. Çünkü Robert De Niro'yu izlemek o kadar büyük zevkti ki. O film çok çabuk bitti.
Çok ama büyük. Torrent'ten zor indir.
<laughs> Torrent'ten sonra <laughs>
<laughs> Bir korsana hayır. Sakın ha mizah programı. Sakın ha.
HD Film Cehennemi'nin sunduğu.
Bugün vallahi başımızı belaya sokacağız. <laughs> Yok yok, başımızı belaya sokacağız. Takacaklar ters kelepçeyi vallahi.
O yüzden
<laughs> Her hallerinden belli.
de Keanu Reeves'in o ses tonlamasını falan değişmesi normal ve kendi tarzını oturtması.
Hı hı.
Hangi filmde oynarsa oynarsın Keanu Reeves, işte burada Keanu Reeves var dememiz de normal gibi geliyor bana.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama niye? Neo olan Keanu Reeves?
Niye?
Niye abi? Ben ceza mı Sagopa mı diye bir bölümümüz vardı ya. Ben orada da bir cümlem vardı, tekrar edeceğim.
Evet abi evet.
Ben kafası karışık insan severim. Kafası karışık insan iyidir.
Hmm.
Bak Neo'nun da kafası karışık. Mesela yazılımcı maaşı, dayının söylediği gibi yazılımcı maaşı var. Takılırken birdenbire içeriye bir tane kapıyı çalıyor. Bir tane hatun geliyor. Hatun da güzel güzel hoş bir hatun.
Hı hı.
Diyor ki beyaz tavşan takip. Ulan ben Elbistanlı adamım. Ben hayatımda beyaz tavşan mı gördüm? Ben de takip ederim. Yani Neo'yla şey kurabiliyorum.
Ederim abi.
Ne onun adı? Empati kurabiliyorum.
Empati kurabiliyorsun.
Katarsis'e giriyorum yani Neo'yla olduğu zaman. Beyaz tavşan takip ediyor. Ben ederim beyaz tavşan. Beleşçi. Mesela Neo'nun öyle bir tarafı var. Beleşçi.
Doğru.
Beleşçi bir tarafı var.
Tabii.
Kasetten jiu-jitsu.
Hap veriyorlar yutuyorlar.
Ha, hap veriyorlar yatıyor.
Hiç.
Kasetten jiu-jitsu yüklüyorlar. Tamam. Ulan hayalimdeki şey ya bana böyle 90'lık kaset sen yüklesinler jiu-jitsu'yu.
Ay. Ha.
Salsınlar ortalığa. Bayılırım. Tamam mı? Ondan sonra böyle alengirli işler oluyor. Yok böyle ajan Smith'ler birbirinin içine giriyor. Bilmem ne oluyor. Böyle kurşundan kaçıyor falan. Yani John Wick. John Wick çok net. John Wick diyor ki siz benim köpeğimi öldürdünüz. Ben de sizin diyor sülalenizi kondikleyeceğim. Çok net.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi
Ve muazzam bir efor.
bu ya tabii ki muazzam bir efor diyorum bak.
Bunu da şey yapamazsın. O günden sonra birçok ve şöyle söyleyeyim, hayvan haklarına da çok katkısı oldu. O günden sonra birçok kişi herhangi bir köpeğe kış demedi.
Tabii ki. <laughs> Ya tabii ki.
Vallahi itim it böyle şey, etim eti çaldı köpekler, hiç kış diyen olmadı yani.
Hiç kimse diyemez abi. Belki sahibi John Wick. Ne bileceksin? Yani o yüzden ne?
Şey bomba, Neo'nun o yazılımcı olduğu şey, yazılımcı olduğu taraf o işte ünlü hacker falan.
Ha ha ha.
Zaten ben yazılımcılara ayrı bir hayranlık besliyorum. Onun için sana biraz böyle Matrix'te çok bir şey diyemiyorum. Belki de hakikaten 87.036. bölümümüzde sana hak verdiğim, en hak verdiğim bölüm olabilir. Orada şöyle bir şey var. Yazılımcı adamın kafa rahattır.
Tabii canım.
Bak benim yazılımcı bir arkadaşım vardı. Bir gün geldi, kulakları çınlasın, dinliyor o da bizi biliyorum.
Hı hı.
Bir gün geldi dedi ki abi dedi ben dedi bir yıllık bir para biriktirdim. Bir yıl bütün masraflarımı karşılayacak bir para biriktirdim yazılım işinden.
Hı hı.
Ben bir yıl tatil yapacağım.
Oh.
Ne yapacaksın abi dedim. Abi spor yapacağım, gezeceğim, yiyeceğim, içeceğim, deneyimleyeceğim hayatı falan dedi. Bir yıl. Dedim paran yetiyor mu? Evet abi bir yıl yetiyor.
Ya işte.
11. ay gibi dedi tekrar iş bulmaya, iş aramaya başlarım. Düşündüm.
Dedim ki ben ne kadar şu anki paramla ne kadar böyle bir hayat yaşayabilirim? 4 saat.
Tamam.
4 saat içinde benim anında yeni bir iş bulmam lazım. Anında. Yani şöyle söyleyeyim.
8 saat içinde açlık sınırına gelirsin. Öyle söyleyeyim sana.
Aynen öyle abi.
<laughs>
Yani uzun bir yemek bile yemiyorum öyle <laughs> söyleyeyim. Hani uzun uzun oturumlu bir yemek falan yiyemiyorum.
Tabii canım.
Biraz daha böyle Subway. Hani <laughs> tabii to go falan.
Tabii tabii. Oğlum Subway ne kadar pahalı, senin haberin var mı? Subway'de şu anda bir tane sandviç, yarım sandviç 36 lira lan.
Çok pahalı olur. Hangi santim? Kaç santim?
İşte onun bir tam ekmeğin yarısı oluyor ya.
15 santim mi?
O 15 mi oluyor? 18 mi oluyor?
15 santim.
O 18 olaymış, iyiymiş, 18 santim iyidir.
15 santim. 18 ola iyi de 15 yok.
<laughs>
Şöyle yapıyorlar 36.
36 18 işte, yarısı 18.
36. Hayır abi yarım olunca 15 yapıyorlar.
Abi 36'nın yarısı 18 ama.
Ay tamam da tam yarım olmaz ki her zaman. Üste aldığın zaman avantaj olacak ya.
Niye tam?
Yarım olduğu zaman olmaz.
Oho.
Mesela ne bileyim tam künefe atıyorum 20 liradır.
Hı. Hı.
Yarım künefe 13 liradır. Orada bir yarımın bir şeyi olur oğlum, öyle olur mu o zaman?
Hı. Şey olacak diyorsun.
İyi. Ha 10 liraya biz milleti doyuralım aç karnını aç köpeği.
Aa, doğru söylüyorsun.
Ha, biz hayatta.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Yani
John Wick'in netliğine katılırım.
hı
John Wick başından sonuna kadar net. Ben de netlik severim. John Wick hiçbir iddia etmiyor. Diyor ki benim elime diyor herhangi bir şey verin diyor. Bak silah da değil.
hı hı.
Kalem verin, çakmak verin, bir şey verin diyor. Ben yine diyor görevimi ifa ederim.
Hı.
Bitiririm bu işi diyor. Onun için ben John Wick. Ya her zaman John Wick. John Wick'in koreografileri de efsanevi ya.
Ya John Wick'in koreografileri efsane, ayrı mevzu.
Matrix'e 5 çeker bence.
John Wick'in şeyi de efsane zaten. John Wick'in o kararlı duruşunun ben de hastasıyım ama işte ben şey diye düşünüyorum galiba. Hani benden John Wick mi olur? Neo mu olur?
Hmm.
Benden John Wick olmaz. Ben çünkü dayağımı yer otururum. John Wick ilk karşılaştığı adam beni pert eder.
Hı hı.
<laughs> Tamam.
Tabii canım. Hiçbirimizden olmaz oğlum John Wick.
Orada haşatım çıkar, ben otururum.
Man of Will yani adam. Hani.
Ne yani? Ben orada tamam derim ya. İptal, tamam abim derim. Götünü yiyeyim ayağa çekerim. Tamam abim kurban ol. Köpek sizin itiniz olsun derim ya. Köpek dediğinde ne var derim ya.
<laughs> Lan ne olacak abi? Hayvan zaten Türk. Ya TCK'da karşılığı yok. Eşya sayıyorlar.
Ya derim ki zaten bunun maksimum yaşı 16 zaten derim yani.
Bu kadar uzatmanın anlamı yok falan. Tabii tabii.
Ne olacak 3 gün 5 gün önce ölmüş filan derim.
Tabii tabii tabii. Yok yani. Tabii.
Yani öyle de pisleşirim, çirkinleşirim.
Hı hı.
Ama bir yandan da insan şey düşünüyor şimdi. İşte John Wick olabilir miyim? Olamam. Neo olabilir miyim? Olurum lan. Neo olurum. <laughs> Neo'da bir sıkıntı yok.
Ya oğlum sen de var ya.
Neo'ya çünkü kasetle yüklüyorsun. Neo'ya mevzuyu kasetle.
Niye ne olurum? Niye ne olurum? Çünkü 20 GB internetim var.
Var abi.
Yani oğlum böyle salla kazandan internet kazanıp böyle bir Neo olacağım diye bir mantık sence mantıklı mı ya?
Sınırsız internetim var. Evet. Lan ben her hafta şeyden, telefonun internetinden en az 4 GB, en az 4 GB kazanıyorum yani.
Hı? Ne oluyorum?
Ne olurum yani, ne olacak yani? Jiu-Jitsu'nun alayını yüklesen kaç GB edecek yani?
4 4 GB'lık Neo ile Jiu-Jitsu öğrenemezsin.
Oğlum benim zaten 20 GB zaten kendi paket.
Anadolu dansları mesela küçük 3 ayak 3 <laughs> ayak halay 4 GB.
Kendi paketim. <laughs> Sultans of the Dance olursun en fazla diyorsun.
<laughs> Tabii bu yani.
Bir seçenek geliyor. 4 GB'a bunlar var. Sudoku var 4 GB.
Suda. <laughs> Ama bak Onur'um bak ben diyorum ki sana zaten benim 20 GB kendi paketim var.
<laughs> Küçük bir Tetris var falan. <laughs>
Haftada 4 de ekle.
Ha, onun üstüne de 4 GB lazım.
Ya o haftada 4 GB 36 GB falan ediyor oğlum, olur yani.
24 GB'a nereden baksan. Tabii bir
Jiu-Jitsu da öğrenirim.
mükemmel abi. Jujutsu artı kalanla da origami.
<laughs> Origami falan hepsini öğrenirim yani.
Bayağı da şey olur. <laughs> Tabii tabii kağıt katlarım.
<laughs> Ikebana falan yap. Neydi o ağaç şey.
<laughs>
Oğlum şey olurum yanına lan. Yani hem ne olurum hem de Karate Kid olurum yanına yani. O derece. <laughs> O yüzden bu bolluk varken diyorum ben ne olayım yani en azından.
Yani o senin o internete karşı bir şeyin var ama sen oradaki ne olmak istemiyorsun. Sen o sisteme hastasın. Sen sana bir şeyler tövbe estağfurullah saplasınlar ve yüklensin <laughs> istiyorsun.
Ya yemin ediyorum var ya bak Onur.
Bak bunun için ki hiç bak bize burada kaç bölüm yaptık. Bizim her fikre saygımız var. Bana da bana saplayın ben de yükleyeyim. Yani bunlara gerek yok.
Ya Onur bak yemin ediyorum beni bu kadar güzel anlayabilecek çok az insan var.
<laughs>
Biri sensin işte. Bana abi saplasınlar ya.
Evet evet.
Bana bir şeyleri saplasınlar ya.
Bir şey söyleyeceğim. Vallahi tembellik. Yemin ediyorum. Bak ben şu an bana mesela saplasalar ne isterim? Neo falan, John Wick eyvallah diyoruz da. Şöyle bir Excel saplasalar bana.
Excel.
Çok sağlam Excel.
Onur'un baş belası Excel ya.
Abi yazıyorum, çiziyorum, formül atıyorum, olmuyor. Oradan giriyorum, bu YouTube videosu istiyorum, olmuyor. Ya vallahi hani bir atsa I know Kung Fu değil ya. Kung Fu biliyoruz bildiğimiz kadarıyla.
Ha?
Vallahi I know Excel ya.
İyi kötü.
Ben başka hiçbir şey istemiyorum. İyi kötü Excel ya.
İyi iyi. İyi kötü bir Excel istiyorum ben diyorsun, o kung fu değil.
Vallahi iyi kötü Excel istiyorum ya. Bana çünkü Excel'le geliyorlar.
Hı hı.
Mesela işte Excel biliyorum diyen insanların da Excel bildiği falan yok. Yani kabul edelim.
Yok canım öyle bir şey. Excel ne biliyor musun? Excel neye benziyor biliyor musun?
Ne?
Excel postmodern felsefeye benziyor. Bir sürü insan bildiğini iddia ediyor, anladığını iddia ediyor.
Ha.
Kimse anlamıyor anasını satayım. Öyle laf ola böyle.
Aynen öyle. Alt toplam yapmayı Excel düşe yara yapıyorum diyor. Excel biliyor. Eğer yazıyorum Excel. Oğlum öyle bir şey değil bu Excel. Excel böyle bir şey değil. Onu ben de biliyorum.
Excel ne biliyor musun Onur? Bak sana Excel tarifi yapacağım bu bölümde.
Ne? Ha hadi bakalım. Dur bir saniye, bir saniye.
He.
Dın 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 aliterasyonla <laughs> Excel anlatıyorum.
Excel öğreniyoruz. Excel ne biliyor musun?
<laughs> Buyurun.
Excel körün fil tarifi. Neresinden tutarsa orasını anlatıyor.
Ha.
Kuyruğu denk geliyor hani ip gibi bir şey diyor.
Aynen öyle.
Gövdesi denk geliyor hani duvar gibi bir şey diyor. Kulağa geliyor yelpaze gibi bir şey diyor.
Duvar gibi.
Excel körün fil tarifi gibi. Excel konusunda bak bana sen de Excel anlattın. Hatırlarsın.
Hı hı hı.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet, evet, evet.
Hala böyle Excel açıp bakıyorum ve tekrar kapatıyorum.
Ben hala anlamıyorum. 20 yıldır kullanıyorum. Ben hala anlamadım. Çözemedim şu <laughs> ağzımı da bozacağım şu kodumu programına.
O yüzden demek ki
Ben aşı karşıtları gibi şey yapacağım. Bill Gates yargılanacaksın. Böyle hani kuduruyorum ya. Ulan iki formül atamayınca vallahi ya şöyle söyleyeyim Alim ya numara yazıyorsun.
Hı hı.
Numara numara yazıyorsun. Tarih atıyor ya. Şimdi ağzımı kır.
Ya ben yazmıyorum. Tarih yazıyorum. 1936 yazıyorum. Bilmem ne yazıyorum falan. 7000 8000 bilmem ne. Bana diyor ki 4 Mart. Ulan beni rahat bırak ya. Rezil program ya.
Ya işte Bill Gates yargılanacak Onur. Bill Gates eninde sonunda yargılanacak.
Yargılatacağız onu.
Yargılatacağız.
Beni Excel beni aşı karşıtı yaptı ya. Çok ilginç. <laughs> Hiç <laughs> beklemediğim bir tepki aldım ya.
Saçma sapan bir yerden vurmuş. <laughs>
Saçma sapan bir vallahi ya. Excel beni aşı karşıtı yaptı. Allah kahretmesin.
O zaman John Wick'i de seviyoruz. Neo'yu da çok seviyoruz. Matrix 4'ü de John Wick 4'ü de büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Evet.
İstiyoruz ki Neo içimizden geçsin. John Wick bizim ağzımızı burnumuzu dağıtsın.
Aynen öyle.
İstiyoruz.
Evet.
Ama bu bölümü nasıl sonuçlandırıyoruz? Diyoruz ki Microsoft Office uygulamalarına savaş açtık. <laughs>
Açtık oğlum. Açtık. Açtık.
Ben de aynısını
Hepsini lisanslı kullanıyorum ama lisans bitince de yenilemiyorum. Hadi bakalım Bill Gates.
hadi bakalım hadi. Ben
Hadi bakalım. Hadi. Sen mi büyüksün ben mi büyüğüm?
de Word'de metin içine görüntü yapıştırmaya çalışırken o şeye kapılıyorum.
Hı hı. <laughs> Öldü.
Yargılanacaksın Bill Gates, yargılanacaksın diye bağırıyorum.
<laughs> Evet. Vallahi yargılanacaksın.
<laughs> Bill Gates'i yargılayacağız.
Vallahi yargılanacak.
Bill Gates'i yargılarken peki bize sosyal medyadan nerelerde ulaşabilirsiniz? Onur Uguru ve Aliterasyon adreslerinden Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Yine Kellerin Savaşı'ndan bize ulaşabilirsiniz. Instagram'da yine Kellerin Savaşı hesabına ulaşabilirsiniz. Onur Uguru hesabına ulaşabilirsiniz. Benim hesabıma ulaşamayabilirsiniz. Çok da mühim değil. Mail atmak isterseniz de kellerinsavasi@gmail.com'a bize sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, canınız sıkıldıysa bir şey anlatmak istiyorsanız onları hepsini yollayabilirsiniz.
Bu bölümü dinleyenler de bir hashtag Bill Gates yargılanacaksın yazarsa <laughs> Twitter'a ulan patlıyormuş böyle.
Bu cuma bunun kampanyasını yapacağız.
<laughs>
Saat 18 itibariyle Bill Gates yargılanacaksın hashtagini kasıyoruz.
Yargılanacaksın.
Evet, kasıyoruz.
Aynen öyle. Hepimiz kasıyoruz bu hashtag'i. Kendini bilsin.
Aynen öyle.
O zaman Keanu Reeves'in daşşağını yeriz. O çok mu sert oldu?
Keanu Reeves'in daşşağını yeriz. Ayrı mevzu. <laughs> Hiç de sert olmaz. <laughs>
Aha. Tamam. Tamam bilmiyorum ben tutamadım kendimi.
Ya yeriz, ne olacak, bir şey olmaz ama.
Yeriz ya ne olacak? İyi hadi o zaman.
<laughs> Hadi öptük, bay bay.
Hadi öptük. <laughs>